Merhaba İkizler Burcu. Bugün sizlerle İkizler Burcu'nun niyetine falımızı açıyoruz. Bizleri yükselen İkizler Burcu da izleyebilir ve dinleyebilirler. Şimdi arkadaşlar niyetlerinizi ediyorsunuz. Öncelikle hoş geldiniz evimize, falhanemize enerjiler, güzel enerjiler getirdiniz. Şimdi ben kahvemi tutuyorum. Sizler de kahveme odaklanıyor ve niyetlerinizi ediyorsunuz. Tüm niyetlerinizin çıkması dileğiyle diyorum. Eğer ki niyetlerinizi ettiyseniz yavaş yavaş falımıza başlayacağız ve ardından falımızı inceledikten sonra tarot kartlarıma bakacağız. Tarot açılımımızı da yapmış olacağız sizlere. Şimdi şöyle odaklayalım. Evet, şimdi arkadaşlar açıyorum kahvemi. Umarım niyetlerinizi etmişsinizdir ve ben de niyetlerinizi güzel bir şekilde öngörülerimle yorumlamaya çalışacağım. Açıyorum kahvemi. Bakın karışık çıkmış biraz. Şöyle göstereyim sizlere. Görüyorsanız eğer, böyle daha iyi. Şöyle gösteriyorum. Bakın iyice inceleyin ve yorumlamalarımıza başlayacağız. Evet sevgili İkizler Burcu, şimdi falımıza bakıyoruz. Özellikle 2022 yılında yeni ay var biliyorsunuz arkadaşlar. Yeni ay ne demek? Yeni bir yaşam demek, yeni bir başlangıçlar, hayata yeni adımlar demektir. İkizler Burcu özellikle yükseleni ve normal burcu da ikizler olan, yani tam anlamıyla İkizler Burcu olan kişiler biraz zorlanabilirler. Baştan böyle bir haberimizi verelim. Yorumlamaya başlayalım arkadaşlar. Sırtınıza bir kelebek kanadı gibi bir kanat takmışsınız. Fakat gövdenizin ağır geldiğini görüyorum. Yani düşünceler ağır, uçmak istiyor, özgürlüğe varmak istiyorsunuz ama kanatlarınız vücudunuza göre ince çıktığını görmekteyim, küçük çıktığını görmekteyim. Bu da biraz kanatlarınızın sizi taşıyamadığı ve yorulduğunuzu gösteren bir simgenin var olduğunu gösteriyor. Özellikle bir kişinin üzerinizde yoğun baskısı sizi ciddi anlamda etkilediğini göstermekte. Bakın hemen şurada belki görebilirsiniz. Bakın kelebek kanadı ve karşı tarafta bir kişi yormuş. Bu kişi de öne doğru atlamaya çalışıyor. Yani siz öne doğru atlamaya çalışıyorsunuz fakat sanki kendinizi tutamıyor gibi bir halinizin var olduğunu görüyorum. Evet sevgili ikizler, falıma devam ediyorum. Şöyle bir at görüyorum arkadaşlar. Saçları o kadar güzel bir at ki böyle bembeyaz bir atı düşünün. Hani bu videolarda, reelslerde falan gördüğümüz o güzel atları düşünün. Tertemiz. O kadar güzel ki beyazdı. Size anlatamam yani. Karşınıza bir prens veya bir prenses çıkabilir arkadaşlar.
Bu konuda biraz dikkatli olun diyorum sizlere. Gerçekten huyu huyuna, suyu suyuna, davul bile dengi dengine dediğiniz güzel bir atın sizi bekleyişi, saçları o kadar güzel ki cazibesiyle sizi çekeceğini gösteriyor. Yani ilişkilerde normalde İkizler Burcu çok çabuk tav olan burçlar değildir. Yani çok çabuk etkilenebilen bir burç değildir. Ama bu sizi gerçekten çok etkileyeceğini gösteriyor. Mükemmel bir at çıkmış arkadaşlar. Fakat bir kişi ilişkilerinizde sürekli böyle olumsuz konuşmaları canınızı sıkabilir arkadaşlar. Öyle bir kişi var ki böyle sürekli böyle somurtkan, böyle hiçbir şeyden zevk almayan, hayatın renklerini göremeyen bir tip bu. Tamamıyla kıskanç bir yapıda olduğunu görüyorum. Size gelen güzel şeyleri her seferinde kıskandığını gösteriyor burada. Sürekli bir kıskançlık yapıyor. Bu yüzden olumsuz yorumlar yapıyor aslında. Bu yorumlarda biraz canınızı sıkabilir ama sakin olmakta fayda var diyorum. Çünkü İkizler Burcu'nda sakinlik çok önemli. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Diğer burçları geçtim. Çünkü İkizler Burcu 2022 yılında ciddi anlamda kendine çok dikkat etmesi gereken bir burç. Özellikle lütfen çenelerimize sahip çıkıyoruz. Yani demek istediğim çok fazla polemiğe girmemek gerekiyor. Polemiğe girdiğiniz vakitte biliyorsunuz bazen dilimizin ne derler kemiği olmayabiliyor. O yüzden farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Sakinlik, dinginlik sizin için daha iyi. Biraz daha sabırlı olmakta fayda var. Bakın bir nal görüyorum. Nal demek şans demektir arkadaşlar. At nalı görüyorum. Bu da sizin üzerinize bir şansın geleceğini gösteriyor. Güzel bir şans var. Bu şansla beraber bir haberinizin geleceğini ve şok olmaya hazır olmanız gerektiğini size söyleyebilirim. Çünkü şok etkisi yaratacak haberlerin size geleceğini gösteriyor. İleriki aylarımızda, özellikle Mart ayında diyebilirim sizlere. Mart ayında gelecek haberler sizi şok etkisi yaratabilir. Üzerinizde bir göz var. İki kadının biri kilolu, diğeri ondan daha zayıf bir kadın. Size nazar değdirdiğini gösteriyor. Boyları kısa arkadaşlar. O yüzden nazarlara dikkat ediyoruz. Her falımda söylerim. 7 tane defne yaprağını arkadaşlar, 7 kere Ayetel Kürsi, 3 Kulfallah bir Elham, 7 kere ne derler? 7 kere de Nas suresi okuyorsunuz arkadaşlar. Felak suresi okuyorsunuz. Ve bunları yakıyorsunuz. O ara okuyorsunuz. Defne yapraklarınızı yakıp o ara okuyorsunuz. O kokuyu kendinize ve evinize çevreliyorsunuz. Bu şekilde çok rahat bir şekilde kendinizi rahatlatmış oluyorsunuz diyebilirim. Arkadaşlar bu size nazar değdiren kişilerin bir tanesinde özellikle hani birisi zayıf birisi kilolu dediğim kişiler vardı. Zayıf olanın isminde ya da soy isminde E harfi var. Edirne'nin E'si. Kilolu yapıdaki bir insanın isminde ya da soy isminde S harfi, Sivas'ın S'si var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Küslükler yaşayabilirsiniz ya da ortada kalma bir durum olabilir. Yani iki kişinin ortasında kalıyorsunuz arkadaşlar. Hangi birisi sırt çeviriyor, ona daha çok yanaştığınızı görmekteyim. Çünkü o kişinin sırt çevirmesini hiçbir zaman istemiyorsunuz ama diğerine isterse gidebilir, hiç önemli değil benim için diyorsunuz ve ortada kaldığınızı görmüş durumdayım. Sırt çeviren insana biraz daha yaklaşacağınızı gösteriyor. Çünkü o kişinin size verdiği değeri kaybetme korkusu var. Bu yüzden bu kaybetme korkusundan dolayı bir nebze daha o kişiye daha çok yanaşacağınızı size söyleyebilirim. Çocuklu bir kadına gideceksiniz arkadaşlar. Onunla bir dertleşme süreci olabilir. Çocuklu bir kadın size yardımcı olabilir, derdinize ortak olabilir. Size yön vermek amacıyla sizinle konuşabilir, size bazı tavsiyelerde bulunabilir. Aklınıza olsun diyelim. Şöyle İkizler Burcu'nda daha neler var bakalım. Kahvemize daha neler çıkmış. Arkadaşlar yollarınız açık. Hiçbir problem yok. Seyahatleriniz varsa gidebilirsiniz. İş alanlarınızla alakalı iş seyahatleriniz varsa gidebilir. Tatilleriniz açık, tatillerinize gidebilirsiniz. Ertelemiş olduğunuz bazı şeylere, bazı yerlere gidebilirsiniz. Çünkü yollarınız daima açık bir şekilde görünüyor burada. Bakın arkadaşlar şöyle isminin içerisinde veya soy isminde Fransa'nın F'si, diğerinde Trabzon'un T'si, isminde veya soy isminde Trabzon'un T'si. Burada iki kişi var. Hem F harfli hem T harfli. Arada da bir kuş var arkadaşlar. Öyle ki hem isminde F harfi olan hem de diğer kişide isminde veya soy isminde T harfi olan iki kişiden haber alacağınızı ve iki kişinin ortak bir haberi olduğu için tek bir kuşta gönderilmiş. Bu yüzden bu iki kişiden tek bir haber alabilirsiniz arkadaşlar. Bol bol haberleriniz var. Niyetlerinizde haberleriniz çok vaziyette çıkmış arkadaşlar. Ay var, güzel hilal olarak görüyorum. Yeni yeni ay doğumu var. Yani istemiş olduğunuz dileklerinize aylar doğacak arkadaşlar. Ay doğumu görünüyor. İnşallah harika bir biçimde ilerler diyorum.
Ve ilerleyeceğini de görmekteyim arkadaşlar. Bir ziyaretiniz olacak. Belki yaşlı bir kişiyi ziyaret edebilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Yaşlı bir kişinin ziyareti neye doğru gidiyorsunuz arkadaşlar? Şöyle bir savunma mekanizması oluşuyor sanki sizde. Yani üzerinize böyle hani eski filmlerde böyle demirden bir kıyafet giyerlerdi ya, işte şövalyeler falan böyle. Öyle bir şey düşünebilirsiniz. Üzerinize böyle demirden bir çelik yelek giymişsiniz. Aynen o şekilde görüyorum ve elinize bir kılıç almışsınız. Diğer elinizle yokluyorsunuz. Bir el, sanki önünüzü görmüyor da böyle yoklar gibi bir haliniz var. Düşmanlarınızı yani aslında düşmanlarınızın kim olduğunu bir nebze yokluyorsunuz. Yani birkaç böyle yemleme yapabilirsiniz. Kim benim düşmanım diye. Balık yemi atar gibi o kişileri tek tek seçebilirsiniz. Ve savunma mekanizması görüyorum. Yani ilerideki aylarda Şubat ve Mart ayında kendinizi savunma isteği olabilir. Yani aslında Şubat ayındayız. Yani bugün itibariyle. <clears throat> Ve savunma mekanizmasına geçiyorsunuz arkadaşlar. Ufak işleriniz olabilir. Bu işlerde hafif bir bozulmalar olabilir arkadaşlar. Sakın kendinizi tedirgin hale düşürmeyin. <coughs> Affedersiniz. Tedirgin düşürmeyin kendinizi. Tam tersi işlerinize daha çok sarılmanızda fayda var. Ama dediğim gibi biraz daha çenemizi tutmak gerekiyor. Çünkü öyle ki hani çok fazla konuşmak iyi olmayabilir. O yüzden biraz daha dingin, sakin bir şekilde olmanızda fayda var. Ve arkadaşlar iş hayatınızda bazı konuşmalarınız çok dikkat çekeceğini gösteriyor. Çünkü harfler var. Iğdır'ın I'sı, Trabzon'un T'si, Edirne'nin E'si, bakın Manisa'nın M'si. Böyle kişilerin dikkatini çekeceksiniz. Konuşmalarınızla dikkat çekeceksiniz. Size teklifler gelebilir arkadaşlar bu konuşmalardan sonra. Bazı belki iş teklifleri gelebilir ya da size öneriler sunulabilir. Aklınızda bulunsun. Konuşmalar sayesinde insanlar size bazı tekliflerde bulunabilirler. Şöyle ki biraz aşk acısı çekmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Şu dönemde hafif bir aşk acısı çekme gibi bir durumunuzun var olduğunu, kalbinizin yarım çıktığını görüyorum. Biraz aşk acısı çekebilirsiniz. Umduğunuz gibi çıkmayabilir karşınızdaki insan ama çok fazla önemsemeyin. Çünkü hayatınız hala devam ediyor. Aklınıza öncelikle bunu getirmekte fayda var. Şimdi tabak falıma bakıyorum arkadaşlar. Hemen arkasından tarotumuza bakacağız. O yüzden bizi dikkatli dinlemenize fayda var diyorum sizlere.
Arkadaşlar umarım falları beğeniyorsunuzdur. Şubat 2022 falını da yayınladık. Onu da izlerseniz çok çok mutlu olurum. Bakalım hani Şubat'ta neler, sizi bu ay neler bekliyor, onları da bir göz atarsanız diyelim. Ve ayrıca kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum sizlere. Ve hemen falımı yorumlamaya başlıyorum sizleri çok sıkmadan. İki tane hane var arkadaşlar. Şöyle ben size bir göstereyim. Buradan daha iyi görünüyor. Bakın iki tane görüyor musunuz? Karşılıklı hanelerin olduğu bir şey var. Ev üstüne ev olmaz arkadaşlar. Yani sanki evinizin üstüne ev yapmaya çalışıyorlar ya da sizinle beraber yaşamak isteyen bir aile ya da evlisinizdir. Belki sizinle aileniz ya da eşinizin ailesi yaşamak istiyor olabilir. O yüzden sanki evin üstüne ev yapılıyormuş gibi bir durum var gibi görüyorum arkadaşlar. Yani ev üstüne ev olmaz derler. Bu da biraz problemleri getirebilir. Ama sakin olun. Sakin olmak sizi daha koruyucu hale getirebilir. Sakince düşüncelerini söylerseniz bu durumdan kurtulabilirsiniz eğer ki istemiyorsanız tabii ki. Arkadaşlar bir tepsi almış bir yerden götürüyorsunuz. Sanki birine bir emanet verdiğinizde böyle o kişiden o emaneti almak istiyorsunuz. Size bir türlü o emaneti vermek istemiyor. Verdiğiniz emaneti geri vermek istemiyor nedense. Sizden kaçırır gibi saklamaya çalışmış ama siz gidiyorsunuz aynen emanetinizi alacaksınız bu kişiden. O da arkanızdan baka kaldığını görmekteyim. Emanetinizi alıyorsunuz. Dediğim gibi kuşlar var arkadaşlar. Birçok kuşun yan yana aynı dalda olduğunu görüyorum. Birçok haber size gelecek sevgili İkizler Burcu. Birçok haberin gelişi sizi şaşırtabilir, bir nebze sevindirebilir diyorum sizlere. Şöyle falıma devam ediyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım. Borçlarınız varsa arkadaşlar bakın ayağınızın altında bir torba görüyorum. Borçlarınız varsa arkadaşlar borçlar konusunda eğer ödeme yapmazsanız biraz borç birikimi yapabilirsiniz. Yani ödemelerde bazı problemler yaşanabilir. O yüzden biraz daha dikkatli olup elinizi biraz daha sıkı tutmakta fayda var. Cimri olun diyelim bu aylarda. Biraz cimri olursanız daha iyi olur. En azından katkı sağlamış olur. Ya da bir kişiden, beklemediğiniz bir kişiden borç alabilirsiniz. Size bir kişi yardımcı olabilir, yardım edebilir borçlarınız varsa eğer. Size bazı konularda yardımcı olabilir diyorum.
Hafta içerisinde şansınız biraz düşük olabilir ama yıldız gibi parlayacağınız bir dönem sizi bekliyor. Çünkü iki kişinin farkında olacağı bir durum var. İki kişi sizi fark edecek. Belki size bir iş teklifinde bulunabilirler arkadaşlar. O yüzden şansınız var. Sadece hafta içerisinde diyorum. Hafta içerisinde biraz şanssızlık olabilir. Ama onun dışında şansınız güzel. İki kişinin yardımıyla iş olabilir ya da bir üst makama geçebilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Bu makama geçişle de mutluluk duyacağınızı, eteklerinizin resmen zil çalacağınızı size gösteriyor. Biraz insanlarla ters düşebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz İkizler Burcu ile geçinmek iyidir. Tabii ki siz ona onun verdiği değerin aynısını verirseniz İkizler Burcu ile geçinmek gerçekten kolay olabilir. Ama zorlarsanız, İkizler Burcu'nu çok fazla zorlayıp canını sıkar, sürekli onu yorgun hale getirirseniz ne olacak? Bu sefer ters düşmeye başlayacaksınız. Yani İkizler Burcu'yla bazı insanlar ters düşebilir. O yüzden onların dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü İkizler Burcu gerçekten geçmiş dönemindeki gücünü elde edecek, yeni bir gücü elde edeceğini gösteriyor. Artık geçmişteki gücü tekrar elinize alacaksınız diyorum. İnsanlar arasında sizlere karşı bazı problemler varsa eğer problemlerini ağlayarak günlüklerine yazabilirler diyorum. Şöyle aile durumları hakkında bazı karar alma problemleri olabilir. Bakın bir birikmiş dağ gibi bir şey var. Aile konusunda bazı kararlar alacağınızı, bazı kararları masaya yatıracağınızı gösteriyor burada. Miras durumu vardır. Belki mirasta bir şeyleri çözemiyor ya da mal mülkte bir şeyleri çözemiyorsanız eğer ortaklaşa bir şeyler çözmeye çalışacaksınız. Bu tabii ufak bir süre olabilir. Yani ufak bir süreçte az çözüm bulabilirsiniz. Tamamen çözemeyebilirsiniz bu durumu. Çünkü dağ haline almış arkadaşlar. Düşmanlarınız tetikte bekliyor, haberiniz olsun. Tetikte bekleyen düşmanlarınızı alt etme zamanıdır. Hakkınızı savunun diyorum arkadaşlar. İnsanlar konusunda kesinlikle dikkatli ve temkinli olmanızda fayda var diyorum. Ve bir dakika, bakın arkadaşlar kurt çıkmış. Yani kurt demek, şurada kurt çıkmış. Kurt demek gizli olayların ortaya çıkacağı, yani gizlediğiniz bir olay varsa bu bir nebze ortaya çıkabilir diyorum. Size de haber olarak söyleyeyim arkadaşlar. Hemen tarotuma geçiyorum. Hızlıca tarotuma bakalım.
Sizler için ne çıkacak? 6 kart seçimim olacak sizler için. 6 kartta bakalım ne yorumlar yapacağız, onları göreceğiz. Hemen ilk kartımı açmaya başlıyorum sevgili ikizler. Evet, ilk kartımda araba kartı çıkmış. Bakın borçlarınız var demiştim. Demek ki borçlarınızda bir nebze kurtulma yaşayacaksınız. Borçları biraz atlatacaksınız. Bir kişi veya iki kişinin yardımını alabilirsiniz borç konusunda. Bu kişiler sizlere yardım edebilir ve gücü tekrar elde edebilirsiniz. Bakın bir talih kuşu görünüyor. Eğer kamudaysanız, kamu dairelerinde çalışıyorsanız gayet iyi bir maaş alımı yapabilirsiniz ya da sizin makamınızda bir değişiklik olabilir. Çünkü devlet kuşu demek bu. Ya da çocuğunuz varsa çocuğunuzun başına bir devlet kuşunun konacağı, devlet dairesinde bir yeni bir iş bulacağını gösteriyor. Yıldız, yıldız gibi parlıyorsunuz demiştim kahve falımda ve aynen o şekilde çıktı. Yıldız gibi parlayacağınız bir döneme geçiş sağlıyorsunuz. İkizler Burcu özellikle iş hayatında yıldız gibi parlayacaksınız. İnsanlar iletişiminizden etkileneceğini, tamamıyla kendiniz olduğunu gösteriyor burada. Kendiniz oluşunuz, kendi karakterinizde oluşunuz aslında insanları ciddi anlamda etkileyecek size karşı. Ve bakın başarı elde ediyorsunuz, başarınız var. İstemiş olduğunuz şeyleri elde edeceksiniz. Bazı insanları arkanızda bırakarak başarıyı elde edip bir at sırtına binebilirsiniz arkadaşlar. Bazı insanlar gerçekten geride kalması gerekiyor diyelim. Şöyle diğer kartımızı açalım. Dediğim gibi borç mevzuları olabilir arkadaşlar. Bakın alıcılar var. Siz de bende pek bir para bulunamıyor gibi bir düşünceniz, bir söyleminiz olabilir. O yüzden borç konularında biraz daha dikkatli olmanızda fayda var diyorum, dikkat etmenizde. Ve şöyle kader çarkım çıkmış. Şu an kaderde ne yaşayacağınızı net bir şekilde bilemiyoruz. Tabii ki hangimiz bilebilir? O yüzden kader çarkınız hala devamlı bir şekilde dönmekte. Çünkü sağlıkla alakalı bir kararlar alabilir, aileyle alakalı bir kararlar alabilirsiniz. Eşlerle alakalı bir yeni kararlar alabilirsiniz. Bu da kader çarkınızı bir nebze de olsa etkileyeceğini gösteriyor sizlere. Evet sevgili İkizler Burcu, sizler için hem kahve hem de tarot yorumlarımı yapmış bulunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir ve beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum sizlere.